Bunlar eş dost akraba.
Bunlar ancak yalan söylerler. Havaya uçarlar.
Eş dost akraba olmaz.
Uçuyorlar maşallah. Başka bir
Lütfen,
Bilen
şey yok başkanım.
lütfen gösterebilir miyim?
insanlar, bilen insanlar var.
Baş, uçmaktan başka
Lütfen gösterebilir miyim? beş liralık.
beş lira.
Evet. beş lira.
Geçen sene iki liraya alıyordu, satıyordu.
Bu beş lira.
Bu sene on liraya alıyorsa kim kimse almıyor.
Evet.
Öyle duruyor.
Taneli, taneli erik.
Çünkü canım çok çekti. beş lira.
Evet ablacığım.
Buyurun.
Evet. Kurban olurum.
Ağlayacağım.
Kurban olurum.
Yemin ederim ağlayacağım.
Tamam, ben sana bir arkadaşım geliyor. Gelsin seni biraz dinlesin, tamam mı? Bu akşam geleceksin hem de.
Fark kaçırdım.
Tamam, tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Sizinle ilgilenecek ablacığım. Akşamüstü de evine biri gelecek, tamam mı?
Bir resim alacağım başkanım. Şurada esnafım ben.
Merhaba, Allah bağışlasın.
Başkanım bana bakın.
Sağ ol. Ne yazık ki beş liralık erik gördük yani. altı tane, beş tane falan. Tanesi bir lira. Sağ ol.